Efendim herkese yeniden merhaba. Türkiye'nin Erivan'da Ermenistan Milli Futbol Takımı ile karşılaşacağı günün hemen öncesinde Kafkasya'da yaşanılan bir gelişme gerçekten önemliydi. Bu video analiz kanalını düzenli olarak izleyen siz sevgili seyircilerim açısından hiç de sürpriz olmayan bir adım attı Azerbaycan Cumhuriyeti ve kahraman Azerbaycan ordusu. Hep anlattım. Arkasına Avrupa Birliği, özellikle Emmanuel Macron, devamında Amerika Birleşik Devletleri, özellikle Joe Biden ve devamında tabii ki Sergey Lavrov üzerinden Vladimir Putin, Rusya yönetimini alan ve her geçen gün özellikle Dağlık Karabağ diye adlandırdığı olmayan bir idari birim üzerinden bir ayrılıkçı hareketi, bir ayrılıkçı statüyü gözümüzün içine baka baka oraya yerleştirmeye çalışan bir Ermenistan yönetimiyle karşılaştık. Yaşanılan ve yaşanılacak olanların bütün sorumluluğu, ama bütün sorumluluğu bir kez daha o topraklarda 30 yıl gayrimeşru bir işgale izin vermiş AGİT, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Minsk grubu diye adlandırılan 3 ülkenin üzerindedir. Yani Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa nasıl 30 yıl o bölgelerde o işgali meşrulaştırmaya çalıştılarsa, bugün de sanki aralarında hiçbir sorun yokmuş, sanki Ukrayna'da bir savaş yaşanmıyormuş gibi el birliğiyle Azerbaycan'ın anasının ak sütü gibi helal, meşru, tarihi toprakları üzerinde bir yasa dışı, ayrılıkçı ve hatta silahlı bir yönetimi meşrulaştırmaya çalışıyorlar. İşte bu olay esasında 2020 yılındaki 44 günlük ve zaferimizle sonuçlanan o büyük savaştan hemen sonra sınırların belirlenmesi, Karabağ'ın yok edilmesi ve yerine tabii ki Azerbaycan egemenliğinin sağlanmasına dayalı çok hızlı bir barışın yolunu açabilecekken Bu politikalar savaşın yolunu açmaya başladı. Yeniden Azerbaycan ve hatta bağlantısında Türkiye hiç istemedikleri bazı şeyleri yapmaya zorlanan devletler olmaya çalışıyorlar. Esasında hepimiz, ama hepimiz zaferin sonrasında gerek Aliyev'i gerek Erdoğan'ı Erivan'la ilişki kurmak, Nikol Paşinyan'la bir barış anlaşması için gerekirse Azerbaycan'la eşgüdümlü olarak Türkiye-Ermenistan sınırlarını açmak, ilişkileri yeniden düzenleme konusunda destekledik. Ve dedik ki bunu yapmazsak Kafkasya Kafkasyalıların olmaz. Buradaki yaşanabilecek bütün çatışmalar ya Rusya'nın ya Amerika'nın yahut da Fransa'nın işine yarar. O yüzden gelin hep beraber toplaşalım, Gürcistan şusu busu bir barışı belirleyelim dedik. Olmuyor. Rus barış gücü askerleri o bölgeye niye gitti? Niye gitti? 9 Kasım 2020 Üçlü Anlaşması'na göre o bölgeye gidecekler. Hankenti ve bağlantısındaki ilçelerde yaşayan Ermeni nüfusunun güvenliğini sağlayacaklar. Sanki biz onları öldürecekmişiz gibi. Hadi onu geçtik ama en önemlisi bu güvenliği sağlama misyonu çerçevesinde o bölgede var olan Ermeni silahlı unsurlarının silahlarını alarak o bölgede yeni bir silahlı güç oluşmasına izin vermeyecekler. Niye? Çünkü o topraklar Azerbaycan'ın. Bir toprağın üzerinde iki tane ordu olur mu? O topraklar ve egemenlik Azerbaycan'ın egemenlik toprağında silahlı milise izin verir misiniz? Ve bunun görevi de işte Alexei Volkov denilen bir adama verildi. Rus tümgeni Andrei Volkov. Adam oralı değil. Tam tersine Kremlin'den Ruben Vardanyan diye ne idüğü belirsiz bir adam yolladılar Ruslar. Bu adam Yeltsin döneminden bu yana işte şu kadar milyar dolar biriktirmiş tipik bir Rus oligark. Yok, Ermeniymiş. Evet tamam, Ermeni de adam Rus oligark. Yolladılar. Adamı işi başına geçirmeye kalktılar. Etrafını silahlı kuvvetlerle oluşturmaya çalıştılar. Niye? Dağlık Karabağ isimli gayrimeşru bir özerk cumhuriyet üzerinden askeri, siyasi, ekonomik çıkar elde etmeye çalıştılar. Azerbaycan kabul etmiyor bunu. Anlatamadı. İlham Aliyev dedi ki ya kardeşim orada öyle şey olmayacak. Orası benim. Hatta ben de eleştirmeme rağmen Aliyev dedi ki giderim şu Hankentindeki Ermenilerle de konuşalım. Onların Azerbaycan vatandaşlığını, entegrasyonunu değerlendirelim. Vay efendim, siz nasıl bizi entegre edersiniz? Biz size entegre olmayacağız. Ne olacaksınız? Biz işte buranın özerk yönetimin vatandaşı olarak, Ermeni olarak devam. Yok öyle bir hikaye. Vahimi şu. Geçen Şubat ayından beri bir sürü videom var, bakarsınız. Rus ordusu 12 Aralık 2021 gün 22 günü başlayan haklı çevreci eylemi bahane ederek Ocak sonu Şubat başından itibaren Hankenti'nin tali yollardan Ermenistan'a bağlanmasına izin verdi ve hatta destekledi. Niye? Esasında yine söylüyorum. Yine söylüyorum. Laçin koridoru Şuşa hattındaki o Şuşa'daki genç Azerbaycanlı çocuklarımız o yolu kapatmıyor. O yolda protesto gösterisi yapıyorlar. 12 Aralık'tan bu yana gerekçesi Rusya'nın desteğiyle el konulmuş altın ve bakır madenlerini görmek. Kendi milletlerinin malı olan o maden yataklarında üzerinde yapılan ve çevreyi zarar veren çalışmaları engellemek için yapıyorlar orayı. Vay efendim, Laçin koridorunu kapattınız. Oradaki işte 40 bin, 40 bin onlar diyor, bence 25 bin. Ermeni'yi kuşatma altına aldınız. Kapatan Rus askeri. Rus askeri orada gereken önlemleri alabilir. Kimse o yola çıkmıyor. Yani hiçbir Azerbaycan genci o yolu kapatacak bir eylem içinde değil. Kenarında duruyorlar. Rusya tali yollara yasallık kazandırmak için Laçin koridorunu kendisi kapatıyor. Yoksa Rusya'ya ait 3000 tır nasıl geçti orada? O göstericiler o yolları kesseydi o 3000 tır nasıl geçecekti? Üstelik 3000 tırla ne taşıdınız oraya? Hep soruyorum. Ne yaptılar? Hep söyledik. Hankenti, Halfeli, Turşsu veya onun hemen yolun kuzeyinde bir Hankenti, Halfeli, Turşsu, oradan Laçin koridoru. Bir de Hankenti, Kosalar, Mirzalar, Turşsu üzerinden. Turşsu çok stratejik. Ermenistan'a yakın bir noktada Laçin'e çıkıyorlar. Laçin koridorunu. Orayı da Ruslar kontrol ediyor.
Ve o bölgede 5 Mart günü o yol üzerinde bir çatışma yaşandı. Bir şehit verdik. 3 tane Ermeni milis ortadan kaldırıldı. Gördük ki Rusya göz göre göre Ermenilerin kendi mevzilerine, yani Hankenti'ndeki ve bağlantısındaki mevzilerine silah sevkiyatına izin veriyor o noktada. İki ayrı tali yol üzerinde. Ve bunun üzerine Azerbaycan videoları yayınladı, görüntüleri yayınladı. Rusya'ya defalarca nota verdi. En son söyleyeyim, lafı uzatmayayım, 24'ü 25'e bağlayan gece yine aynı yolları, tali yolları kullanarak yola çıkan bir askeri konvoy görüyor Azerbaycan istihbaratı. Kameralarla tespit ediyor. Yine Rusya'ya bildiriyor. Diyor ki bak geliyorlar. İzin verme. Yine Andrei Volkov oralı olmuyor. Onun üzerine Azerbaycan Kahraman Ordusu o bölgedeki yüksek mevkileri kontrol ve bu çerçevede 2.9 kilometrelik bir alan hattında güzel bir operasyon yapıyor ve orada görüyorlar ki aynı zamanda Ermeniler tarım arazilerine derin savaş mevzileri kazıyor. Onu da ortaya çıkarıyorlar. Savaşa hazırlanıyor adamlar arkadaşlar. Savaşa hazırlanıyor. İçlerine sinmedi. 44 günlük o ezilme var ya, olmuyor. Bir türlü onu içselleştiremiyorlar. Mutlaka bir yerden intikam almaya çalışıyorlar. Ve buna da Rusya, Amerika, Fransa destek veriyor. Her yerde çatıştıkları adamlar, çatışan adamlar Karabağ'da birbirlerine destek verir hale geldiler. Rusya Savunma Bakanlığı Azerbaycan'ı açıkça tehdit etti. Dedi ki, hiç öyle uzun uzun okumayacağım. Ama şöyle, devlet başkanlarının üçlü anlaşma hükümlerine uyulması, mühendislik ve teknik çalışmaların durdurulması ve milli birliklerin görevden çekilmesi için tedbirler alınması gerektiği konusunda Azerbaycan tarafına talepte bulunulmuştur. Diyor ki yani, sen diyor o hatta, oradaki hatta bir anlaşmayla imzalanmış bir temassızlık noktası var. O temassızlık noktası benim kontrolümde diyor Rusya. Fakat diyor sen o noktayı geçtin, şimdi Dağlık Karabağ'ın topraklarının içine girdin, anlaşma hükmünü hallettin. O yüzden sen suçlusun, ben diyor bunun tedbirini alırım diyor. E gel al.
Sen önce Ermeni'nin silahlanmasını, oraya gidiş nedenini anlat bana. Oraya gidiş nedenin Ermenistan'ın koymuş olduğu, o bölgeye koymuş olduğu tüm silahlı unsurların ortadan kaldırılmasıdır. 2 kere 2 4. Bu kadar. Yapmadı. Şimdi bir de beni tehdit ediyor. Diyor ki sen diyor işte üçlü anlaşmayı falan bozdun. O zaman nasıl yapacağız şimdi bu işi? Nasıl yapacağız? İzin mi vereceğiz silahlanmaya, yeni yollar yapılmasına, üzerinde anlaşı? Bakın bu işin sonu şuraya varır. Restleşme olursa restleşmeyi kabul edecektir Aliyev. Çünkü çok sabretti. Çok sabretti. Restleşmeyi kabul edecektir. Gerekirse çata çuta. Çünkü 21 Mart günü niye ateş ediyorsunuz? Niye ateş ettiriyorsun? Rusya olarak Azerbaycan tarafına Ermenileri tam 21 Mart Nevruz'unu idrak ederken niye benim başçavuşum ağır yaralanıyor orada? Bir de bu var. O yüzden durum gergin demek ötesi. Durum tamamen Batı'nın davranışına bağlı durumda. Çünkü belli ki Rusya Ermenistan'ı kaybetmemekte kararlı. Geçen gün Sergey Lavrov'la Ararat Mirzoyan'ın Moskova buluşmasında bu ortaya çıkmış idi. Yani Rusya gerekirse bütün riskleri göze alarak Azerbaycan'ı karşısına alacakmış gibi gözüküyor. Eğer buna Emmanuel Macron ve Joe Biden da destek verirse Kafkasya'nın güneyinde daha bir 40 yıl barış olmaz. Onu söyleyeyim. Çünkü Türk ittifakı da elleri artık armut toplamıyor kardeşim ya. Ayıp denen bir şey var. Ve gerçekten durum gergin. Takibini yapacağım. Bu video bir ön bilgi ve alarm videosu. Bölgede eğer çatışma ve savaş riski yükselirse akşam saatlerinde yenileyeceğiz bu videoyu. Hoşça kalın.